Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar yani şerbet verildiği zaman zannediyor ki ana arı şey yapar, yumurta atar. Bakın şimdi bu kovanda çekim yapıyorum ama aşırı sıcaktan duruyor. Bu sebepten şey yapıyorum. Şurada iki tane birleştirme yapmıştım. Yani bir kovan ana arısı yoktu. Onunla birleştirme yaptım. Yani ikiye böldüm onu da. Şimdi arkadaşlar bazı kovanlara ben çıta ilave ediyorum. <clears throat> Ya buradan bu ballı çıtaları alacağım. Bakın. Komple ballı. Bakın burada ballı. Yani sürekli şerbet vererekten eğer ana arıya yumurta atacak alan bırakmazsanız, çünkü mevcutla şey arının da bir ömrü var arkadaşlar. Bakın bu da ballı. Ballı bir çıta. Bakın burada ballı bir çıta. Ana arının yumurta atacağı yer fazla yok. Ve burada da yumurta gözükmüyor şu anda. Bakın ballı polenli bir çıta. Polenler gözüküyordur burada. Ana arıyı da boyadım biraz önce. Şu birinci çıtadaydı. Şu birinci çıtadaydı. Bir tek bunda var yumurta alanı. Bakın arkadaşlar. Bir tek bunda var. Bir çıtada var yumurta alanı. Şura kapalı, şuralar olduğu gibi günlük ve larva dolu. Burada da aynı şekilde. Ana arıyı boyadık ama ana arıyı göremedim yine. Bakın günlük ve larva dolu. Şimdi burada bakın ben kendi bölgem için söylüyorum arkadaşlar. O gece ısıları çok düşük olan yerler var. Orada yapacaksanız fazla ballı çıtaları alın. Bakın bu çıtayı yeni verdim. Şimdi verdim. Ve arılar temizleyecek. Ana arıya yumurta alanı açacaklar.
Bakın bu da ballı bir çıta. Şimdi bu kadar ballı çıta bu kovana fazla. Bunları sağabiliriz biz arkadaşlar. Bakın ballı polenli bir çıta. Ağır bir çıta. Bunları sizin kovanlarınızda böyle çıtalar varsa arkadaşlar, bunları sağın. Sağımını yapın. Bunların sağımını yapın, tekrar verin kovana. Yani ana arıya yumurta atılacak alan bırakın. Çünkü bu zamanlar çok önemli. Bu zamanda siz ana arıyı yumurta atmaya yönlendirmeniz lazım. Yumurta atmaya yönlendirmek için de habire şerbeti verip ana arının yumurta alanlarını daraltmayın. Balınız varsa, çok ballı çıta varsa sağarsınız. Tekrardan verirsiniz. Evet bak bu çıtada var. Larva, kapalı alan, günlük yumurta. Üst taraflar bal kemeri. Şu şekilde. Ve hala ana arıyı görmedim. Boyadım halde göremedim. Yani soğuk yerlerde o şekilde yaparsınız arkadaşlar. Fazla ballı çıtalarınızı alın. Ana arıya yumurta alanı açın. Bu da ballı çıta. Allah Allah, ana arı nereye gitti ya? Boyadığımız halde göremiyoruz arkadaşlar. Şurada bir yığıntı var. Geçmişte başımıza geldi. Boyadığımız için ana arıya hücum ediyorlar. Evet, bu çıtada da yok. Yani Adana sıcak. Bakayım durmuş mu? Yok, durmamış. Adana sıcak arkadaşlar. Yok, ana arıyı göremedim vallahi. Şimdi de merak ettim, nerede bu ana arı?
Şimdi bir daha bakacağım. Şöyle bir duman vereyim bolca. Ana arı saklıyorlarsa da şey yaparlar. Rahat bırakırlar. Şimdi bir daha bakayım. Bu çıtadaydı ana arı. Yani bol bol şerbet verip şey yapmayın. Eğer iki çıta dört çıtaysa bu ballı bu ballı bunların üzerinde de bal kemeri varsa şerbet vermenize gerek yok ki arkadaşlar. Bu kovan mesela şerbet istemiyor. Onun için diyoruz ya, kovanına göre işlem yapmanız lazım. Kovana göre işlem yapacaksınız. Şimdi ben buna şerbet vereyim. Yine depolayacaklar. Yavru olmazsa bu bal burada kalacak. Yavru olacak ki tüketim olsun. Neredesin ya? Allah Allah. Boyadık şimdi ben merak ediyorum. İşte arkadaşlar risk. Ay maşallah. Nasıl ağır bir çıta ya. Evet, ana arıyı gördüm. Bakın burada arkadaşlar. Şu altta geziyor. Ekrandan da bakıyorum. Şurada geziyor.
Yani şunu diyeceğim arkadaşlar, eğer 4 çıtanız var, 4 çıtanın da 4'ü ballıysa ana arı nereye yumurtlayacak? Siz burada yapacağınız ben bakın Adana için demiyorum, diğer gece ile gündüz arasında ısı farkı çok olan yerlerde, mesela gece 10 derece, 10, 11 derece, 6 derece, 8 derece, 9 derece, buralar için söylüyorum. Çünkü geceler uzamaya başladı. Arınızı hastalandırırsınız arkadaşlar. Hemen o ballı çıtalarınızı alacaksınız. Süzeceksiniz ve tekrardan kovana geri vermeniz lazım. Elinizde çıtanız varsa alırsın ballıyı. Şu 4 çıtam arkadaşlar. Bu ballı, bu ballı, bunlar boş olsun. Eğer 4'ü ballıysa. Bu ballı, bu ballı, bunlar boş olsun. 4 tane ballı çıtam var. Ballı polenli olanlar önce tercih edin. Ballı polenlileri tercih edin. Bir ballı polenli buraya korsun. Bir tanesini de buraya korsan. Ortaya da 2 tane ham petek korsun. Kabarmış petek korsunuz. Bu ana arı gelir buna yumurtayı atar hemen. Bak farkı görürsünüz o zaman. Yani bunu paylaşayım dedim. Çünkü sorular geliyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.